Ters ayakta yakalamaları gereken bir gündeyiz.
Doğru. Ya puan çıkartma ihtimalleri varsa kesinlikle değerlendirmek için sonuna kadar zorlamak durumundalar bir bir de olsa.
Evet.
Peki.
Buyur.
Elvin Bana Cold Flame'in kazanma şartını söyle. Bu Vatan Game'i nasıl
Cold Flame'in kazanma şansı.
Av zamanı.
yenecekler? Yenilmez takımı.
Şimdi ilk önce benim aklıma gelen ilk şeyi ben sana söyleyeyim. Bir kere lane'leri eğer ki kaybederseler telaş yapmamaları gerekiyor. Vatan Game'in ne kadar iyi lane oynadığını gördük. Lane'leri kazanma konusunda çok çok özgüvenliler kendilerine. Ve bunun üzerine lane'leri kazanmanın orta oyuna verdiği rakibin üzerine onu birazcık yıkmayla, birazcık sindirmeyle bir oyun tarzları var. Vatan Game hırçın takımlardan biri. Cold Flame ya lane'lerde çok iyi mücadele edip lane'leri kendi lehlerine veya berabere bitirecek ya da diyelim ki bu gerçekleşmedi ve lane'ler kaybedildi.
Koridor aşamasından bahsediyorum.
Koridor aşaması kaybedildi. Orta oyunda kendi kompozisyonlarını yansıtabilecekleri fightlardan kaçınmayacaklar yine de. Biz lane'leri kaybettik, koridorları kaybettik. Aman hep geri ayakta kalalım.
O savaşları da kafa kafaya oynamaları lazım.
Evet, kafa kafaya oynamaları gereken savaşlar var. Bunun için eğer böyle bir senaryo gidiyorsanız kitle kontrolü almış olmanız lazım ki geri kalsanız bile orta oyunda kitle kontrolüyle cevap verebilirsiniz.
Şimşek ritmini serbest bırakma zamanı geldi.
Yani geri kalmanın çok bağlamadığı bir şey çünkü kitle kontrolünün fazlalığı. Biraz kitle kontrolü picklerine ihtiyaçları var gibi. Banlar, pickler de hızlı geliyor zaten. Rabi'yi gördük yine gidenler arasında üst üste.
Faramis
Hı.
Bu yolculuk asla bitmeyecek.
ve yani Novaria zaten yine çok bir şey değişmemiş gibi gözüküyor. Joy yine aynı şekilde geldi ve Matilda var. Ben ne yapardım biliyor musun Johnny? Oyna hocam Nexus'a Bloodsweat'se ya.
Sana soracak.
Onlar oyun başı böyle zaten.
Ben sana aslında şeyi soracaktım biliyor musun?
Evet, buyur buyur lütfen.
Estağfurullah. Vatan Game yenilmezliğini nasıl devam ettirecek?
Vatan Game yenilmezliğini nasıl devam ettirecek? Zaten ellerinde dediğim gibi orman ve dolaşım rolünde güçlü ve oyunun erken aşamasında rakiplerini sindirebilecek bir ikiliye sahipler.
Evet.
Bu ikiliye iyi bir alan yaratarak, objektiflerde bu ikiliye destek olarak bence zaten makro oyunla Cold Flame'in önünde kalmayı başarabilirler diye düşünüyorum ben. Direkt makro oyunla zaten halledebilirlermiş gibi geliyor bu karşılaşmayı.
Oyun zekasıyla diyorsun.
Evet, oyun zekasıyla evet.
Hı.
Güzel. Şunu da söyleyeyim bu arada ek bilgi. Şu ana kadar orta koridor ve nişancı rolünden en fazla verim alan takım Vatan Game.
Uzun zamandır bekliyordum.
İkisinin toplam KDA ortalaması 17. Bir tanesi 9, bir tanesi 8 ile oynuyor.
Çok iyi.
Zeyşnan ve Kulakaş şu ana kadar tecrübelerini de ortaya koyuyorlar ve Vatan Game de bunun ekmeğini yiyor açıkçası.
MVP'leri de bolca bölüştü ikisi, hatırlarsın.
Evet.
Ya tehlikeli bir kadro haline geldiler zaten. Geçtiğimiz dönemde de Vatan Game ismini almalarından önce After Dark da yine orta koridorda aslında gayet iyi işlere imza atıyorlardı. Zaten ligin yine gedikli oyuncularından bir tanesi, farklı takımlarda boy göstermiş ve iyi bir oyuncu.
Tabii.
Yani Nexus ve Zekne'nin gelişi bu takımın çevresini çok ciddi ölçüde değiştirdi diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle katılıyorum.
Hı, kesinlikle öyle ya.
Yani böyle en üst sıraya aday takımlardan bir tanesi kesinlikle. O
Umut bir
Doğru doğru.
tartışmaya açık bile değil bence.
en çaresiz anlarda bile.
Ya şu anki 4 puanları da bunu zaten kanıtlar durumda.
Yalnız Lili'ye açıktayken burada Vexena'nın önemini bir kez daha görüyoruz.
Evet.
Lili'ye açıktayken ilk tercih Vexena oluyor.
Yani ben keşke Murano burada olsaydı. Ben ilk başta oyuna başladığımda Vexana oynuyorum diye bana kızardı.
<laughs>
<laughs> Öngörülüymüşüm.
Değil mi? Görmüşsün o günleri.
Zamanı şimdi gelmiş.
Ki Zeyşne'nin de ilk hafta, ilk gün oynadığı bir Lilia vardı ve ligimizdeki şu ana kadarki en iyi Lilia olabilir.
Evet. Kesinlikle.
Hemen bakacağım, buradan kopya çekeceğim. 5-0-10 oynamıştı 15 KD ile. Ona rağmen Vexana önemi bu hafta itibariyle artık birazcık da yani yurt dışı globalde izlendi muhtemelen. İyice kahramanlık gücü farkına varıldı.
Ya ultisi falan bence kitle kontrolü gayet iyi bir orta koridor için. Wombo kombolara da alan hazırlayabiliyor ya da wombo komboların içinde de yer alabiliyor yüksek hasarla beraber.
Evet.
Oldukça kullanışlı.
İlk defa Paquito izleyeceğiz.
Yani ilk hafta şimdi görmemiştik zaten.
Paquito güzel. Evet.
İlk kez picklenmiş oluyor. Banlarda çok nadir bir ya da iki kere gördük. Beni şaşırttı açıkçası. Cold Flame tarafı hani kendinden güçlü gördüğü rakibine biraz kutu dışında bir senaryoyla yaklaşmaya çalışıyor da olabilir. Çalışılmış bu aradaki biliyorsun hani 5 günlük bir boşluk vardı. Orada çalışılmış bir plan olabilir. İşlememesi için bir sebep yok ama bir tık riskli görüyorum tabii ki. Bakalım bizi eğer bir takım utandıracaksa onlardan biri Cold Flame, neden olmasın?
Acaba Angela gelir mi ya bu maçta?
Eyvah eyvah.
Yani Paquito'yu ne zaman görsem kafasına konan bir Angela.
Eyvah eyvah. Çok. Ya Johnny o neydi öyle ya o sezon?
Değil mi?
Yalnız Guinevere ile beraber Fanny'de.
Lunar'ın dönüş.
İnanılmaz, inanılmazdı.
Guinevere ve Fanny ikilisi ilk maçta da zaten Fanny izlemiştik.
Evet.
Ben Nexus'un Fanny'sini bayağı seviyorum ya. Hoşuma giden böyle güzel Fanny'lerden.
Agresif.
Evet, agresif ve o mikro oyunu
Tat veriyor ya.
tat veriyor. Gerçekten tat veriyor. Benim bir de akla kalmasının sebebi oyuncu geliyor lige, lig arasında önce bir Fanny oynuyor, üstüne bir Joy oynuyor.
Ama
Ben burada böyle <laughs>
Khufra, Franco gibi şeyler burada birazcık başına bela olmaz mı?
bela alabilir.
Özellikle Khufra tercihi yani yapılıyor da. Franco çok görmüyoruz.
Çok yapılıyor.
Franco şu ana kadar çok oynanmadı ama Khufra gördük yani.
Ya ben bir de Franco'yu mesela Fanny'e karşı tamam yine ultiyle beraber baskılayabildiği için iyi ama Fanny birazcık da Franco etrafında oynayabiliyor gibi oluyor.
Evet.
O kadar yaklaşmıyor ama Khufra gerçekten uzaklardan da bozabildiği için savaşı başlatan bir Fanny'e evet.
Zaten bir de o daha çok metada şu an hani.
Akai de yine bence aynı şekilde Fanny'ye rahatsızlık verebilecek.
Çok benzer.
Doğru.
Özellikle bir duvar kenarında yakalarsa sersemletmeyle beraber oradan çıkmasına izin vermeyecek. İyi bir tercih.
Çok bozuyor bu tür tercihler.
Çok bozuyor evet.
Hı hı.
Akai bence burada gayet net bir tercih olmuş gibi.
Rahat rahat.
Evet.
Yani belki şimdi meta üzerinden konuşursak belki Minotaur falan hani çıkabilir. Rabi banlı diye görüyorum öyle. Dolayısıyla hani Franco şu ana kadar hiç picklenmedi, hiç banlanmadı ama Fanny'nin birazcık kısmen kısmen counter'ı sayılabilir o ihtimaller arasında.
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Yani Clint gitti. Bir önceki eşleşmede görmüştük.
Kulakaç'a da biraz
Abi karşıda kulak aç var ya.
Kulakaç olunca bir de işin ucunda <laughs> zaten yani.
saygı bana oldu biraz.
Ya bak şöyle bir şey var. Kimse oynamıyorken Kulakaç yine oynuyordu yani. Öyle bir şey Clint
Evet.
Evet.
gerçekten.
Yalnız unutmayalım, geçen hafta Kulakaç Clint'ten çok carry oynadı.
Carry oynadı, evet.
Böyle haftalara çok denk gelmeyiz, o yüzden söylüyorum.
<laughs>
O da her zaman cepte ki bu takımda şimdi hani etli butlu kahramanlar da görüyorum sağ tarafta. Carry bir noktada yine belki düşünülebilir.
Yani Akai'ye karşı iyi aslına bakarsan. Birazcık zamana ihtiyaç duyabilir tabii ki ama carry ihtimaller dahilinde.
Khufra gitti.
Evet. Khufra orada görüldü. İnceyi gördüler orada. Affetmediler.
Ya açıkçası şimdi Khufra en iyi cevaptı Fanny'e bir miktar tekil kontrol için. Fanny gibi hareketli bir kahramana. Baktığımız zaman şimdi Khufra'da banlanınca Akai kısmen yeterli mi? Tek başına yeterli olmayabilir. Franco iyi bir cevap ama alınacağını sanmıyorum. Minato oradan yanayım ama görüyor olacağız tabii ki.
10 yıl esaretin ardından nihayet.
Esaretin ardında Terizla gitti.
Hı.
Terizla gitti.
Terizla'yı geçen hafta gördük.
Evet, gördük.
En az 2 maçta oynandığını hatırlıyorum.
Banlarda da var arada.
Hatta bir de orta koridor, tecrübe koridoru esnekliği var. Tigreal gidiyor burada son olarak. Bunu görmek istemediler. Bir ekstra bir kitle kontrolü daha görmek istemedi. Bir de tecrübe koridorundan da gelmesin dediler yani.
Evet.
Doğru. Ya Cold Flame'in önünü kesmenin tabii ki hani nacizane ben de başta bana bir soru sormuştun. Biraz kitle kontrollerinden ellerini kısmak Vatan Game'in yapması gereken. Çünkü zaten büyük ihtimalle lane'leri hem pikleriyle hem agresif oyunlarıyla yani çok olmasa da önde kapatacaklardır. Bunun geri dönüş senaryosu Cold Flame için kitle kontrolü. Onun önünü kesmek istiyorlar.
Acaba böyle şu ana kadar görmedik. Böyle Kadita geri dönecek mi? Çok merak ediyorum bizim lige.
Bir kere gördük mü? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gördük mü bir kere? Senin notlarında vardır gerçi de.
Ya Kadita bence biraz böyle şey, böyle zor maçta cepten çıkartılacak bir kahraman kitine sahipmiş gibi geliyor.
Hepsine bakmam lazım ama ben hatırlamıyorum ya. Tank oynuyorlar.
Evet, tank oynuyorlar.
Taş oynuyorlar.
Aynen.
Komut onaylandı.
Taşlaştır.
Gergedan göreve hazır.
Grok.
Okey.
Yani kitle kontrolü açısından en azından Akai ile beraber pozisyon çıkartabilir. Bazı pozisyonlarda
Evet.
Komboları var <laughs> en basitinden yani.
Var. Bayağı net.
Bazı pozisyonlarda cevap verebilir. Takımı koridorlarda geri düşse de orta oyunda hala o geri düşmenin çok kendine yansımayacağı yüzünden kendi oyununu yapmaya devam edebilir. Ondan etkilenmez.
Bir de Grock'un şöyle bir güzelliği daha var.
Muhtemel.
Yani her şeyi geçtim. Maç içerisinde hiçbir şey yapmasa bile o duvar sayesinde
110.
Tabii.
minyon dalgası, lord vesaire bunları kontrol edebilmesi bence kahramanın çok ekstra katıyor.
Lord'u resetliyor falan, evet.
Özellikle profesyonel seviye için. Normal dereceli oyunda bunu
Doğru.
Evet.
görmeyiz.
Kesin katılıyorum yani.
Ya bir de bazen o duvarla bile bazen mimarik bir açıyorlar.
Beklenmedik şeyler çıkar.
Bitiyorsun, bütün savaş öyle bir ayrılıyor ki bir anda destek gelemiyor.
Sersemletmeyi yiyorsun bazen yani hani.
Evet, evet.
Ne bir adamı bekler ne de bir kızı.
Oo, Beatrix.
Beatrix geldi. Yine aslında Kulakaç'ın geçtiğimiz sezonlarda da bolca tercih ettiği nişancılardan bir tanesi.
Olur olur. Olur.
Tabi Carry yok. Baktığın zaman yine Clint yok, kendi
Clint yok.
Aa, Carry yasaklı.
imza kahramanı.
Evet.
Ben Carry dedim ama Carry yasaklıymış, doğru.
Evet, üçüncü tercihten yasaklanmış.
Sen söylemeden önce yasaklı değildi galiba gerçi de. Carry ile Clint çıkınca tabii ki hani pool biraz da daralıyor baktığımız zaman. Hani belki Brody'lere falan gidilebilirdi ama yine Beatrix de iyi tercihler arasında. İlk hafta görmüştük sevgili Caner birkaç kere. İyi performanslarda çıktığı senaryolar olmuştu. Burada da yine niye olmasın?
Orta koridor gelecek şimdi. Muhtemelen.
Evet.
Ne düşünüyorlar?
Ya Valentina diyecektim ben de tam.
Valentina, Vexana var.
Valentina iyi olur. Ultiyi de alıyorsun, Vexana ultiyi falan ki alabileceğim başka...
Aynen.
Hayır. <laughs> Nasıl ya?
Nana. Nana. <laughs> Yani
No.
İlk kez mi?
kitle kontrol kombosu var aslında burada. Yani
Ya işte biraz o hani kazanma anahtarı çizdik ya, ona paralel olmuş oldu.
böyle
Anahtar kapıda kırıldı ama şu anda bak.
Çok mu soktular anahtarı
Çok.
sol taraf için yalnız hakikaten dar alanda savaşmak çok tehlikeli.
acaba? <laughs>
Tabii canım,
Ya
Tabii tabii tabii.
evet.
Grock, Akai, Nana üzerine onları işte hasarı takip edebilecek, işte ultisiyle falan mesafe kapatabilecek bir
Evet.
Evet.
nişancı var.
İşin iyi yanı o kadar aşırı fazla eşyaya da ihtiyaç duymuyorlar aslında.
Evet.
Az kaynakta bile bir şeyler yapabilirler.
Evet.
Yapabilirler.
Hı.
Kimi daha çok beğendiniz?
Ben çok merak ediyorum.
Yani gözlerimi kapayıp takımlara bakmayacak olsam Cold Flame'in kendine has güzel bir kitle kontrolü senaryosu var diyeceğim ama Vatan Game'in agresif oyunu, özellikle Fanny Guinevere zaten ormanda bir numara gibi görünüyor benim gözüme. Eşit gibi Vatan Game'e çok az yakın diyeceğim ben.
Ya ben Vatan'a veriyorum galiba. Bir Guinevere havaya kaldırdı mı takip edebilecek çok fazla kahraman var peşine diye düşünüyorum. Ben de Vatan Game'e veriyorum oyunu.
O zaman maç içerisinde favoriyi göreceğiz. Sizlere iyi sunumlar.
Teşekkür ediyoruz Johnny. Ve Eray'cım.
Evet, yine kaldık baş başa Sinan.
Baş başa.
Aylar sonra
Evet, yani güzel de bir oyun olacakmış gibi bir hissiyat da var içimde. Metro'ya hoş geldin oyunu. Vatan Game'den ve Cold Flame'den bakalım.
Meitra'ya hoş geldin oyuna.
İyi olan kazansın. Yani dediğin gibi iki kadroda kendine has güzel bir takım kurdu.
Doğru.
Cold Flame'in kitle kontrolü çok ciddi miktarda yüksek diyebileceğimiz bir noktada.
Evet.
Vatan Game'in de tek bir oyuncuyu imha edebilme, havaya uçurabilme özelliği inanılmaz yüksek.
Kesinlikle.
Bakalım bunları nasıl kullanacaklar? Nana özellikle çok beklemiyordum ben orta koridorda açıkçası.
Yani şaşırttı tabii ki, ben Paquito'yu da beklemiyordum üzerinde.
Bayağı. Ya yine
Şimdi Cold Flame tarafından iki beklenmedik pick var aslına bakarsan.
yani oraya bir gelmek istedi ama havada o yemişti.
Of of of.
Diffuser'da güzel bir hasar var. Zaten kovalamak istiyor. Orada ışınını da aldılar ama işte Nexus gelecek. Bir halat daha atıyor ve Diffie yerde ilk kan döküldü.
Yani zaten Fanny'nin alameti farikalarından biri bu efendim. Hemen şimdi iki tarz Fanny oynanıyor benim şimdi son zamanlarda dikkat ettiğim. Birazcık level 4'ü bekleyenler var. Level 4'ü beklemeden level 2'ye hatta 3'e yaklaşırken kendi dolaşımınla beraber orta koridorunda desteğiyle ortadan skor almaya gidenler var.
Evet.
Bu iki açılış oynanıyor. Burada ikinci tercih, ikinci açılış tercihini seçmiş oldu ve skor da geldi. Doğru bir karar olduğunu kanıtladı.
Yani net kesinlikle iyi bir oyundu. Son Reva üzerinde de tabii Kulakaş'tan roket atışları var. Diffie ışınlanı yoktu. Onu güzel sıkıştırmışlar yine. Bloodsweat Zakten'le beraber o bölge oynuyor ama Bloodsweat üzerinde hasar var. Şimdi de alabilirler diyecektim ama bu hasar Yeterli olmuyor Diffie.
Yani Diffie çok zorlanıyor şu an. Hani hem bir kere skoru verdi hem de baktığın zaman şu anda base'e dönmek durumunda. Diffie'nin elinin kapandığı bir başlangıçla açmış olduk burayı.
Yani Zaytne'nin ultisi, Vexan'ın ultisi gelince Diffie için daha da sıkıntılı anlar başlayacak o noktada.
Evet. Evet. İyiye de gitmeyecek yani bu.
Evet, bu noktadan sonra pek iyiye gidecekmiş gibi de durmuyor. Bakalım ilerleyen safhalarda ne olacak? Kaplumbağa da geldi Eray. Ama şu anlık bir yöneliş göremiyorum.
Yani çok o taraklarda bezleri yok takımların şu an.
Diffie.
Bir miktar Diffie üzerinde hareketlenme var. Diffie oyun oynatmama isteğinde. Vatan Game tarafı bulduğu iki skorun ikisini de Diffie üzerinden çıkartmış oluyor. Böylelikle şu ana kadar Diffie gerçekten zorlandığı bir senaryo içerisinde. Buna cevap bulunması gerekecek veya Diffie'yi, benim tercihim Diffie'yi ortaya değil de artık aşağıdaki senaryoda aşağıdaki takım arkadaşlarının belki hani V'sin yanına çekip oradan bir şeyler bulma isteği olabilir.
Ya
Ya Diffie ortada çünkü kafasını gösterip bir oyun yapmaya çalıştığı anda kafasında bitiyorlar.
Bloodfest de onu kovalıyor.
Evet.
Guinevere birazcık rahatsızlık verdi. Havaya doğru da savurdu. Şimdi ulti de geliyor burada. Hasar gelecektir. Bir ulti daha <laughs> yani atmadı bile neredeyse.
Evet.
Yani ihtiyacı olmadı. Yani söyleyecek hiçbir şey yok bu arada.
3 dakikalık. 3 dakikalık sürenin altında Diffie'nin 3. ölümü olmuş oluyor. Vatan Game tarafı rakip dolaşım karakterini çok çok iyi analiz etmiş. Rakip dolaşım kahramanını üzerini kapatmış görünümde.
Ya yukarıya da Eray yukarıya da çünkü gidemiyor çok. Çünkü Beatrix de
İşte aşağı dedim ben ama o da kurtarmadı değil mi?
o da kurtarmadı. Çünkü Beatrix çok hızlı roketlerle ittiriyor.
Doğru.
Minyon dalgası gelince. Oraya gitmek de çok mantıklı olmuyor şu ana kadar Diffie için. Baksana zaten yani sonra Van Netten hep kule altında farmlıyor.
Evet.
Çok ciddi pasifi çalıştı orada Remember'ın.
Aman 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 aman. Remember Me çıkacak mı? Çıktı gibi.
Pasifi çalıştı ve kurtulmayı başarıyor o bölgeden. Nexus da biraz terste kalabilirdi ama kalmadı. Yani dediğim gibi Nathan da hep kule altında farmlıyor yukarıda. Durum öyle olunca çok rahat değil.
Hı.
Bu da üçüncü ölümü sanırım. Pardon, ikinciymiş. Bu üç.
Burası üçüncü, evet. Yani birazcık tabii ki temposu kesilmiş oldu. Biraz onu iyi okumayla da alakalı. Açık konuşmak gerekirse burada Blosvet'in hareketliliği Diffie'nin hareketliliğine ters simetrik olarak ortaya çıkınca canlar sıkıldı.
Yine yakaladı.
Burada bir hareketlilik daha var. Baktığımız zaman ciddi miktarda hasar ve yerde olan isim Wiz.
Ya işte aslında Eray benim söylemek istediğim şey tam buydu yani. Yani Guinevere yakalıyor, havaya savuruyor.
Evet.
Devamında bu hareketi izleyebilecek her koridordaki oyuncu bu hareketi izleyebiliyor yani. Vassa'ya bile baktığında onun da çok ciddi bir kombosu var, hasar çıkartabilecek.
Doğru.
Ortaya bakıyorsun zaten Vexana var, yine bunu takip edebiliyor. Yukarıda zaten Beatrix var, içine bir roket okusa yani <laughs>
Doğru.
sıkıntıya düşürecek rakiplerini.
Ya tek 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 bulunan bir rakibi hızlı şekilde düşürme ihtimallerinin yüksek senaryosundan verim aldılar şu ana kadar.
Aldılar sonuna kadar. Biraz da Diffie de fazla düşünce aslında ölünce fark da biraz açılmış oldu.
Evet.
Remember Me. Remember Me. Hatırlamayacağız seni.
<laughs> Adını unuttuk.
Remember. Sen az önce bir Remember Me dedin. Orada aklıma Remember Me takıldı ama
Remember Me de eski nicklerinden kullanı ben baktım.
bilmem.
Me de yazmış.
Anladım.
Remember da diyor, Remember Me de diyor, yazmış.
Remember valla ortadan silindi.
Evet.
Biraz problem yaşıyorlar şu anda. Dediğim gibi yani bunu nasıl tersine çevirecekler? Şu olabilir. Ne olabilir? Atıyorum işte birisini yakaladı diyelim Guinevere.
Evet.
Burada işte Nana bir şekilde bir destek olmaya çalışacak. Yani takım arkadaşlarının bir destek, ne bileyim Diffie'den bir ulti gelecek, orayı bozacak, dağıtacak, Akai ulti gelecek. Yani o ilk yakalanan hedefin patlatılmaması lazım.
Evet.
Ona bir şekilde bir çözüm yolu bulabilirlerse bunun altından kalkabileceklerini düşünüyorum ben.
Mümkün.
Çünkü fark o kadar net ve ciddi bir şekilde açılmadı daha. İkinci, üçüncü kaplumbağalar var bir kere.
Evet. Ya daha hala geri dönüş senaryosu muhakkak ki var. Bu arada altını çizelim.
Evet.
Cold Flame tarafında bir ping problemi varmış. O çözülünce hemen devam ediyor olacağız. Sevgili Sinan, şimdi tek buldukları rakibi ki yani tek bulmak şu an hani dolaşım karakterleri üzerinde çok zor da değil. Çünkü dolaşmak zorundalar bazı pozisyonları.
Evet.
Buralardan çıkan skorların ekmeğini yedi Vatan Game. En azından biraz daha seviye alınmasıyla, biraz da dakikaların geçmesiyle ilk girizgahta direkt ölmeyecek seviyeye gelirse Cold Flame cevap verebilecek, takım fightlarında, toplu savaşlarda cevap verebilecek kitle kontrollerine sahip.
Evet.
Benim tek çekincem o hani kendi ellerindeki kitle kontrolü senaryosunu yansıtabilecekleri takım savaşları gelene kadar aşırı derecede geride kalmamaları. Çünkü hani bazen şey olur. Takım kompozisyonu piklersin. Tam onun dakikaları gelir ama o zamana kadar başına gelenlerden dolayı o kadar geridesindir ki fark etmez yani yapacağın şeyler.
Evet. Evet.
Belki hani onu kurtarmaya çalışırsa Cold Flame hala bir senaryosu var ama 5-0'lık skor sert şu ana kadar. Vatan Game'in de hakkını verelim tabii.
Ya bir de şeye de sebep oluyor yani senin dolaşım rolündeki kahramanın biraz geriye düşünce ormanı falan da etkiliyor otomatik olarak.
Tabii.
Yani çünkü birlikte dans ettikleri için bu iki rol biraz yani.
Aman! <laughs> Remember'a yine çok sert bir hasar çıkmış oldu. Ya biraz Vatan Game tarafı şimdi rakip ormana da doğru hareketlenip iyice aç bırakmak istiyor Cold tarafını. Çünkü Cold'un elindeki kitle kontrolü senaryosundan haberdarlar. Böyle hani bir kill işte 2'ye 3, 2'ye 1 savaşlar tercih ederek 5v5'in geleceği senaryolar yaklaşana kadar iyice farkı açmak istiyorlar en azından. Blosfit'in hareketliliğini görüyorsun. Hani Diffie'ye nefes aldırmıyor. Diffie kendi ormanında boşluklarda gezmek durumunda. Kaplumbağa kontrolleri tamamen kendi ellerinde. Böyle bir senaryo var.
Yani rahat oynayacaklar buraları. Aslında senin söylediğin şey önemliydi. Yani buralarda aslında farkın birazcık daha açılmasına engel olması gerekiyor. Ve işte ne bileyim bir Lord dansında rakibi ters ayakta yakalayıp işte ulti kombinasyonlarıyla rakipten eksik verdirtebilirler.
Altta bir şey deniyorlar ama
Ama yani yakalanmadı Beatrix. Oradan haberdarlar. Guinevere de Bloodsfest o bölgeye doğru yaklaştı ve yani o parti müzik çalmadan dağılacak gibi gözüküyor. Ama hayır, Bloodsfest gösterdi şimdi kendini. Yok.
ya bir isteklilik vardı ama sonucu çıkacak mı?
İyi deneme.
Ondan emin değilim. Blasphemes'in kendi hareketliliği var.
Oo.
Tam tersine bir miktar hasar aldı. 3 kişinin arasında kaldı.
Ulti geldi.
Diğer tarafa çıkıyor. Zeşne'nin gelişi var buraya. Viz bölgeden uzaklaştı. Feni geldi. Hemen jiletlerle beraber bir kişiyi buluyor bile. Feni aç. Devamını isteyecek. Zeşne'nin üzerinde hareketlilik vardı. Vassa diğer taraftan kuleyi aldı. Hemen onun bilgisini verelim. 2'de 2 geliyor Nexus'tan. Yani ceza hızlı kesildi galiba Sinan.
Ya bir şey söyleyeyim.
Hatta devamı mı var?
Devamı olabilir mi bilmiyorum. Wiz de orada Bloodsfest çıkmak isteyecektir. Yani Ben zaten çok keyif alıyordum onların oyununu izlemekten ama bayağı çalışmışlar bu hafta içinde. Yani çok bariz belli oluyor.
Evet.
Emek harcanıyor, emeğin karşılığı da alınıyor. O yüzden söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü aşağıdaki savaş bile 2'ye 4 giriliyormuş gibi geliyor ama ne kadar iyi bir komünikasyon olduğu belli aslında takım içerisinde.
Evet. Yani merhaba diyerek Nexus geldi oradan. Hani evet, burada bizim çocuklara şov yapıyormuşsunuz dercesine geldi.
İki skor.
Hemen cezayı kesti. Ya Cold Flame'in bu hareketlilikleri açıkçası bence yapmış olması daha önceden de lazımdı. Bence halen zorlaması lazım.
Ya denedikleriydi bu arada. Aşağıda kulak açı yakalasardı her şeyden önce mesela.
Evet, kötü plan değildi de.
Evet. Hem rakip nişancıyı bir tık geri çekiyorsun. Kaplumbağanın o rakibin almasının avantajını birazcık aza indirgiyorsun. Oo, yakaladılar. Çok kötü.
Aman iki kişilik.
2'ye kişilik ve kulak açtan Diffie skoru geldi. Devamı <laughs> gelmeyecek ama yani o ilk komboyu yiyen direkt kim olduğu önemli değil şu anda.
Evet ya rakip 5'li de 5'ini tamam. Belki Akai kurtulur ondan.
Evet. O da bu arada yani ona atmadılar.
Belki.
Diffie attılar. O da %30'a indi yanında.
Evet, burada Remember'ın bir skor daha verme ihtimali var gibi görünüyordu. Ucu ucuna kurtaracak kendini. Şöyle bir baktığım zaman Vassa oraya hasar çıkartabilecek durumda değildi.
Zaten.
O yüzden çok da zorlamayacak. Denedi bu arada ama yok, gelmeyecek zaten gerisi. Şöyle bir hareketlenir mi dedim jungle'ın yanından, hani kenardan geçip yapılan playlerden biridir ama zorlamayacak burayı.
Yani son kaplumbağa da artık oyun alanına geldi. Bakalım hızlı bir şekilde onu da aradan çıkartacak mı? Vatan Game. Diffie buraya doğru geldi ormancısının yanına. Tabii kulak açta Vassa ile beraber geriye doğru çekildiler. Şimdi tabii kaplumbağaya doğru gidiyorlar. Hemen burada, o pardon.
Lord'a girildi ve Lord üzerinden de
Lord'a. Kaplumbağa geldi. Tabii üstüne süresi geçti. Onu ben arada kaçırdım.
<laughs> yani Lord'la beraber kapanış senaryosu çizmeye başlayabilirler Sinan. 9'a 0'lık bir durumdan bahsediyoruz.
Evet.
Henüz yani Vatan Game tarafından bir fiil neredeyse 10 dakikalık bir oyun sergilendi ve kimse ölmedi şu ana kadar.
Rahat aldılar zaten.
Yani bu tarafa cevap verecek Cold Flame'in ne gücü ne isteği vardı zaten ama diğer tarafta Blosfest üzerindeki hareketlilikten şöyle bir şeyler bulur mu diye baktım. Cold Flame tarafı oradan da sonuç gelmemiş olacak. Lord'la beraber base'in kapıları erken çalınacak gibi görünüyor. Şimdi benim canımı sıkan Cold Flame tarafında sadece o işte şimdi bu Lord'un gelişiyle beraber kendi kitle kontrolleri senaryosunu yansıtacaksalar o burası ama o çok erken oldu.
Evet.
Ya biraz daha zamana ihtiyaçları vardı.
Yani vardı. Yani bir de şey sıkıntı. Şimdi burada daha Lord işlerin içerisine girmeden üst ikinci kuleyi isteyecekler. O çok belli. Ve yani zaten o kadar ciddi bir seviye farkı var ki Cold Flame şu anda o kuleyi savunamıyor bile.
Hı.
Yani alta dayandığında büyük ihtimalle üst kulelerinden birini isteyeceklerdir. Ve bunu da almaları çok da zor gözükmüyor. Orta ikiyi de çok rahat alıyorlar şimdi. Yani bu oyun makro oyununa falan gitti bu arada direkt o noktalarda.
Cold Flame cevap verme isteğinde değil. Evet. Hatta Nexus yani bütün bunlar oluyorken nasipte varsayı buldu bile. Skor geldi. Yuzong'un şöyle bir ejderha formuyla denemesi vardı. Çok da sonuç vermeyecek.
Işından geldi.
Işından geldi. Lord'un canı zaten azdı. Ortadan bir hareketlilik. Fen'in hareketliliği vardı. Weiss geri çekilmeyi biliyor.
Alamadılar ama.
Kendi base'inde kabul etmek durumunda kaldı gibi Cold Flame Sinancım.
Ya burada ben sana söyleyeyim, bir adım fazla atan direkt ölür.
Dışarıdaki kuleleri deflemediler.
Öyle bir dediğim gibi yani bak <laughs> <laughs> bir adım daha fazla yürüseydi ölmüştü.
Evet, doğru.
Şu anda çok dikkatli olması lazım Cold Flame'in. Çünkü burada yakalayacakları bir skor iki tane üst kulesi eder.
Sıfıra karşı oyun ihtimali bile var.
Bir skor iki üst kulesi eder.
Doğru.
Burada dikkat etmeleri lazım.
Kesinlikle öyle. Artık hata yapacak alanı kalmadı Cold Flame'in.
Evet.
Çünkü olan biten kendi base'inin içerisinde olmaya başlıyor.
Attı.
Birazcık o bir adımı cezalandırılıyorlar mı bakalım, ciddi miktarda hasar ve V'sin buradan çıkması mümkün bile değil.
Bir adım fazla attı. Öyle bir şey yok.
Kendi base'inden çıkmakta zorlanmaya başladı. Cold Flame sevgili Sinan'ın da altını çizdiği gibi bir adım fazla atanın bileti hızlı kesiliyor. Burada bir hareketlilik, evet, bir skor gelmiş oldu.
Oo!
En azından Feni'ye cevap verildi. Nasip de varsa üzerinde bir solo kill denemiş gördüğüm kadarıyla.
Taş taştır.
Son revaya hareketlilik vardı. Ondan da sonuç gelmeyecek.
Orta üst kulesini aldılar. Yani alta vuran da bir araba var ama şu anlık orayı çok zorlamayacak zaten. İstediklerini aldılar. Üstü de alıyorlar. Yani bundan iyisi herhalde olmayabilirdi yani. Bundan iyisi işte bir de alttaki <laughs> üst kulesini de alırdın. O olurdu. Vassa yakalanacak mı? Havaya doğru savurdu nasip de varsa ya ama bir sıkıntı olmayacak burada. 35 saniye var Lord'un gelişine ve sadece alt üst kulesi var. O da %7-8 sağlıkla duruyor.
Evet. Yani canlar sıkıldı biraz Cold Flame tarafında.
Sallantıda bir oyun.
Yani Nexus ölmemiş olsaydı mesela belki bittiğini bile izlemiş olabilirdik oyunun şu anda.
Evet.
O denli bir senaryo var açıkçası. Orada Feni'nin birazcık solo kill'i kovalamasına cevap verildi. Feni ölünce buna da saygı duyup Vatan Game tarafı çok zorlamıyor işleri. Bir sonraki Lord'la beraber kapatmayı isteyeceklerdir. 10 saniyelik bir süre kaldı Lord'a. Eğer Vatan Game tarafı yani yukarıdan bir push istiyor, bir yandan kendi jungle'ına gitmek durumunda kaldı. O yüzden bu Lord'a gelmeyecek gibi seziyorum ben ama tabii ki bakalım neler oluyor göreceğiz. Lord çıktı bile. Yani Vatan Cold tarafının düzeltiyorum. Buraya gelecekse bir üçlüyle hareketlenme ihtimali var sadece. Bir yukarıda bir de jungle'da oyuncuları var. Yukarıdaki oyuncularını şimdi base'e TP ettiler ama bir sonuç gelmeyecek tabii ki, buraya geç kaldılar çoktan Vatan Game. Lord'u da almış oldu 12. dakikaya henüz girerken 11'e birlik bir skor Sinan. Kapatmaya geliyorlar sanki.
Yani bakalım kapatmaya geliyorlar gibi gözüküyor. Zor bir savunma burada Cold Flame'i de bekleyecek. Yani 10 binlikte bir altın farkıyla beraber burada işler onlar açısından bayağı zor. Yani burada artık üssün altında bir dans edilmesi gerekiyor. İşleri kolay olmayacak. Feni bir geldi ucundan baktı oraya ama Kulakaç zaten daha yani range'e girmeden orayı rahat bir şekilde alabiliyor.
Evet. Halletti bile.
Ve şimdi ortadan gelen bir Lord var. Yani baktığımda zaten üst tarafla beraber de üst taraf biraz daha erken geldi ama çok fark etmeyecekmiş gibi duruyor. Zor bir savunma.
Evet, Lord'un gelişiyle beraber burası kapanacak mı göreceğiz. Vassa'nın ejderha formuyla hareketliliği vardı.
Oh!
İki kişilik kitle kontrolü, ciddi hasarlar var. Diffie düştü, devamı gelecek mi? Bir tane de arkaya bakıyorum. Vassa terste kalabilir ama nasip de varsa düşüyor. Hatta herkesi öldürmesine gerek bile kalmadan Vatan Game tarafı fişi çeken takım olmuş oldu. Cold Flame'in elindeki senaryosunu çok yansıtamadığını söylemek lazım.
Birazcık hani Vatan Game tek taraflı gösterdi sanki maçı.
Yani beklenilen aslında beklenilen demeyeyim ama yani iki tarafın da kazanma koşulları hakkında konuşmuştuk ve yani buna yakın aslında şeyler konuşulmuştu.
Evet. Evet, doğru.
Vatan Game kendi koşulunu daha iyi uygulayan taraf oldu. Yakaladıklarını affetmediler. Çok öne geçtiler ve maç kopup gitti gerçekten.
Evet, yani neredeyse kılçıksız diyebileceğimiz böyle bir senaryoya doğru gidiyorduk. Verilen 3 tane skor var toplamda. Onun haricinde ne kule, ne Lord, ne kaplumbağa hiçbir şey vermedi bu maçta Vatan Game.
Evet.
Gerçekten kusursuz bir performans diyebiliriz. Evet, 3 tane skor ama o da artık maçın kapanması için yapılan bir takım fedakarlıklar diyebiliriz ve MVP'miz de Kulakaç yine gerçekten üzerine düşen her şeyi yapıyor.
Evet.
3-0-3. Ne dersiniz Kulakaç'la alakalı?
Yani zaten ilk haftada MVP kapmıştı. Yine bir MVP de burada kapıyor.
Evet.
Dakika başına şu an altında rekor kendisinde 960 küsürlerle beraber. Burada da 813'lük gibi güzel bir performans vermiş. Ellerine sağlık diyelim. Ne diyelim?
Ya bence zaten böyle müthiş büyük de bir iş düşmedi Kulakaç'a söyleyecek olursak.
Doğru.
Yani biraz daha böyle orta koridor ve tecrübe arasında dönen bir oyun oldu ama tabii koridorda yere sağlam bastı. Skorları da hiçbir zaman affetmedi. Güzel ikramlar da oldu takım arkadaşları tarafından. Hiçbirini es geçmedi. Yani tecrübeli bir oyuncu zaten kendisine yakışanı yaptı bence oyun genelinde.
Valla şöyle reklam şey böyle cümlesi gibi olacak ama tecrübeyle yeteneğin buluştuğu nokta Kulakaç.
Nokta.
Doğru.
İşte bu.
Katılıyorum.
Güzel.
Yani gerçekten ben mesela bir koç olsam, bir takım olsam Kulakaç'tan ne alabileceğimi biliyorum.
Güzel.
Yani o konuda çok rahatım.
Evet.
Evet.
Ve yani belli bir performansı var. Onun altına kolay kolay düşmüyor.
Kaybedilse de çok düşmüyor.
Aynen. Ya ben Mobile Legends sunmaya başladım başlayalı. Kulakaç'ın böyle bir maçta da gidip de hani abi burada Kulakaç ne yapıyor şey hani nazar değdirmeyeyim ama yani ne alabileceğimi biliyorum. O yüzden Kulakaç bence bu Türkiye'deki Mobile Legends e-sporunun istikrar abidelerinden bir tanesidir.
Evet.
O noktada kendisi her maçta üzerine koymaya devam ediyor. Vatan Game'de de şu ana kadarki performansları gerçekten kalburüstü diyebiliriz.
Evet, 13'e 3'lük bir skor çıkmış oldu. 44K'ya 33K'lıkta altın. Karşımızda 9'a 0 kuleler her şeyi açıklıyor sanki konuştuklarımızın minik bir özeti gibi, değil mi?
Evet, yani Lord Kaplumbağa sayıları da zaten rakibi herhangi bir şey bırakılmamış o noktada.
Bir tane kaplumbağa alınmamış bile değil mi? İki kaplumbağa alındı.
Evet. Zaten şey oldu böyle bir yerde savaş uzadı, saldılar, bir kaplumbağayı geç aldılar. O şekilde kaplumbağa yerine Lord geldi.
Hı hı.
Yani ilk maçta da tabii Cold Flame açısından bakacak olursak da özellikle